Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ıı, barbie aldı babam.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bugün Yağmur'a e, bebek aldık. Yağmur'un zaten bebekleri çok. Bir yenisini daha eklemek istedik. E, şimdi size oyuncak bebek tanıtımı yapacağız.
Evet.
Yağmur bir göster istersen, kaldır.
Burası zaten böyleydi.
Bir kaldır.
Kaldırayım.
Tamam.
Al.
Yağmur dayanamadı, açtı. Luna bebek. E, Barbie bebekleri çok var.
Şunu şöyle.
Onun yanına da Yağmur bunu da çok beğendiği için aldı.
Şu üç, dört, dört.
Şimdi e, açılımı yapacağız.
Makas.
Yağmur açmaya başladı bile. Onları nasıl açıyorsun Yağmur?
Çevirerek.
Çevirerek açıyorsun.
Ama açamıyorum.
Yağmur açarken ben de Yağmur'un bebeklerini göstereyim size. Yağmur'un bir sürü bebekleri var. Bunlar hepsi Barbie bebekler. Çok sevdiği bir kedisi var. Yağmur kedi miydi o?
Kedi sayılır.
Kedi sayılır. Küçük kedisi var. Küçük bebekleri var.
Aa, bunu aldım.
Tamam. Burada da diğer bebekleri var.
Şunu şöyle çöpleri şöyle koyayım. Şey lazım makasa.
Ee, makas mı lazım?
Evet.
Onları asıl kopartabilirsin öyle.
Heh.
Öyle çıkıyor zaten. Asıl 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 asıl. Evet, dikkatli bir şekilde çıkartıyorsun. Onların koruyucu var. Şimdi çıkanları göstereyim ben size. Bu Yağmur'un
Aa, kedi köpek çıkmıyor.
kedi evi. Kedi evi var. Çıkan oyuncak biri bu.
Bu ikisi çıkmıyor.
Bebeğinin herhalde kızı. Bu kedi maması.
Kedi maması mı? Kedi, kedi ve köpeklerin yatağı.
Ay, kedi mamasının kutusu. Yatağı. Evet, tamam.
He, kutusu baba.
Yağmur, ben çok bilmediğim için kusura bakma.
<laughs>
Yanlış söyledim. Şimdi bir adet kedi çıkacak.
Ya çıksana.
Yağmur zorlayarak çıkartmaya çalışıyor.
Bu köpek.
Köpek.
Dur bir koyalım. Mini mini bir kuş kalmıştı.
Pencereme konmuştur. Bakayım ona.
Bu köpek. Dur yatağına koyalım.
Evet, köpek de çıktı. Bak kopuyor. Ne güzel. O ne? O da kedi mi?
Ay elim acıdı. Kedi.
Tamam, kedimiz de çıktı. Gayet güzeller. Şu anda çıkanlar bunlar.
Barbie'mizin boynunu kesmemiz lazım.
Bir adet bebek, çocuk bebek. Bebek mi diyelim, çocuk mu diyelim buna? Çocuk diyelim.
Değil mi? Çocuk.
Şimdi bunu böyle koyalım.
Çocuk.
Bu da anneleri. Annesine bir isim koyalım Yağmur. Ne diyelim buna?
Bunun hiç ayakkabısı yok.
Ne diyelim buna? İsmi ne olsun?
Hmm, ismi Mira olsun, Mira.
Mira, tamam.
Mira.
Onun annesi de var. Şimdi, ee, şimdi ne yapacağız?
Annesinin çocuğu.
Bunlarla şimdi oyunlar mı oynayacağız?
Evet.
Tamam. Şimdi nasıl oynayacağını bir göster bakalım arkadaşlarına.
Ay Gogo.
Nasıl oynayacağını göster.
İlk önce bu annesi, bu çocuğu. Bu kedilerin ıı, sepeti.
Tamam.
Kedilerin yatağı, kedi, köpek.
Tamam. Diğer bebeklerini tanıtmak ister misin bize?
Evet.
Tamam. Sıradan başla istersen.
Bu böyle pembeli üslü. Böyle.
Evet. Pembeli üstü Barbie.
Saçları dağınık.
Bakayım. <laughs> Tamam. Diğerlerini de tanıt. İkincisi.
Böyle bir kumral saçlı.
Bakayım. Bak yakından bakalım. Güzelmiş. Senin kadar güzel değil ama olsun. Değil mi? Üçüncüsü.
Benim en sevdiğim Barbie bebeğim.
Onun ismi nedir?
Bunun ismi bilmiyorum. Daha koymadım.
Koymadın mı? Neden?
Aa bakın bunun saçları saçları aynı.
Evet, bakalım.
Aa bunların yüzleri de aynı.
Evet.
Bunlar.
Hemen hemen aynı. Biri Barbie, biri Luna. Luna bebekleriymiş bunlar da. İlk defa böyle bir bebek aldık.
Evet bakın kulakları delik, kulağı delik.
Küpe takabilirler. Tamam.
Sonra mesela bak ayaklarında şöyle şöyle var çizgiler.
<laughs> Evet.
Ayaklarında çizgiler var.
Evet. İkisi de sarışın.
Aynı oldu.
Tamam. Diğer bebeklere geçelim.
Böyle bunlar. Bunların ikisi arkadaş olsun bu şeyde.
Tamam. Bence arkadaş olsunlar.
Bu da biraz seviyorum.
Neden? Bence o da çok güzel ve kıyafeti falan harika görünüyor.
Kıyafetini falan beğendim ama saçları çok kötü.
<clears throat> Bence Esmer de güzel Yağmur. Sarışınlar da güzel, Esmer de güzel.
Ben sarışınlar daha güzel.
Tamam. Diğer bebeklere bakalım.
Bir tane de bunun arkadaşı. Bunlar da birebir aynı. Sadece renkleri değişik saçın.
Evet.
Bunun saçı.
Evet. Bize kedimizi tanıt istersen. Bak orada güzel bir kedi var.
Böyle en sevdiğim böyle oyuncağım. Kuyruğu da var.
Bakayım. Ay evet, çok güzelmiş o.
Evet. Ben bunun gözlerini seviyorum.
Kim aldı sana onu?
Sen.
Evet, baba almıştı.
Ay, annem.
Anne mi aldı? Emin misin? Ben aldım. Neyse. Kimin aldığının önemi yok. Onu da koyalım istersen buraya. Evet.
Hayır şunu.
Şimdi bunlar yeni aldıkların yeni arkadaşlarıyla arkadaş olsunlar. Değil mi?
Hı hı.
Diğerlerini de tanıt şuradakileri Yağmur.
Tanıttım.
Hayır, bunları tanıtmadın şuradakileri.
Ha.
Evet.
Böyle yeşil üstü, turuncu üstü şey.
Göster ama böyle tek tek göster arkadaşlarına.
Böyle.
Şimdi arkadaşların görmek isteyebilir. Evet. Öbürünü göster.
Bunları çok küçükken aldık Yağmur'a. Hala oynuyor.
Evet.
Barbie bebekleri Yağmur çok seviyor.
Bazılarını atacağız ama.
Niye atmayalım? Dursunlar.
Barbie'lerimin hepsini atmayacağım.
Tamam. Beğenmediklerini mi atacağız?
Bak annem saçları nerede?
<laughs> Evet, bakalım.
Ben de artık örebiliyorum.
Güzel örmüşsün ve toka bağlamışsın.
Ben bağlamadım annem.
Tamam. Diğer bebeğini göster.
Son bebeğimiz yeşil üslü.
Tamam. Şimdi bunlarla nasıl oyun...
Ağzı çikolata olmuş.
Bakalım. Evet. Şimdi bunlarla nasıl oyunlar oynayabilirsin Yağmur? Bize göster bakalım. Arkadaşlarınla nasıl oynayabilir bunlar?
Arkadaşım hadi gidelim. Tamam.
<laughs> Böyle.
Böyle.
Kediler, köpekler
Kediler, köpekler.
nasıl oynayabilirler?
Arkadaşım kedi köpek varmış bu evde.
Şey yapmadın Yağmur.
Efendim.
Ee, kedi evini hiç koymadın. Köpekleri ya da kedini bir koy istersen nasıl duracaklar? Bunlar var ya. Nasıl durdular? Bakalım. Yakından bakalım. Aa, evet. Güzelmiş.
Çok güzel.
Bence de.
En güzel oyuncağım bu oldu ve en güzel oyuncağım bu.
Evet. Şimdi Yağmur, videomuzda bayağı bir zaman geçirdik. Bir mesaj verelim mi arkadaşlarımıza? Reklam.
Evet.
Ee, arkadaşlarım bize abone olsunlar, beğensinler, like atsınlar.
Bakın böyle gösteriyor ayakta da.
Aa, evet, bakalım. Çok güzelmiş.
Böyle yatakta da şöyle gösteriliyor. Yatağa koymuşum zaten az önceden.
Tamam, yatağa koymamıştın. Ha, o koymuştun, pardon.
Yine de koyayım. Yine de arkadaşlar görsün.
Bakalım.
Böyle.
Yalnız çok güzelmiş bunlar Yağmur.
Evet.
Kediler, köpekler. İyi ki almışız. Hem bebeğin yanında oyuncakları da var.
Evet. Bu da var. Bu kedi köpek eşyaları bunlar.
Hayvanları da var.
Bu da böyle insanlar. Bu küçük bebek şu ikisi de.
Evet.
Bunlar da arkadaşlar. Bu büyük arkadaşları. Şunun arkadaşı bu.
Tamam. Şimdi senin böyle Barbie bebekleri kaç tane oldu? Say bakalım.
üç, altı,
Dur yavaş say, tek tek göremiyorum.
bak.
Tekrar gösterelim.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç, altı, on tane. Bayağı olmuş Yağmur senin bebeğin.
on bir, on iki, on iki, on dört.
on iki kedilerin. Senin daha bir sürü oyuncağın var ama şu anda onlara gösteremiyoruz. Onları da artık başka, e, oyuncak tanıtım videolarında çekebiliriz. Değil mi?
Evet.
Şimdi başka ne yapabiliriz Yağmur? Oyuncağımızı tanıttık.
Evet.
Videomuzun da sonuna yaklaşmış bulunuyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşların bize ne yapacaklardı?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayacaklar.
Bay bay.
Hemen bay bay diyorsun. Ben daha veda etmedim.
Ay. Aa, evet.
Şimdi oyuncakların hepsini birleştir Yağmur. Şöyle bir kenara getir. Hepsini böyle çevir.
Uy. Şunu çekelim.
Hı.
Şunları
Son bir halini görelim.
şunu şöyle koyalım.
Evet, son bir halini görelim. Çünkü onlarla bir toplu bir video görünsün Yağmur hepsi. Hepsi öyle sıralı olsun. Hatta ben şöyle kalkayım. Yağmur'un tüm bebekleriyle bir resmi videosu olsun. Hayır, sen de geç oraya Yağmur. Yanına sen de geç. Geç oraya. Koltuğa otur. Otur koltuğa. Kedini de yanaştır birazcık bu tarafa doğru. Hayır, şunu. Büyük kedini. Hı. Evet. Arkadaşlarım bence çok beğenecekler. Arkadaşlarının da var mıdır böyle oyuncakları Yağmur?
Belki vardır. Biz e, benim yeni açılmıştı, bir tane kalmıştı.
Belki var mıdır? E,
Babam da bana aldı.
tamam. Şimdi videomuzu kapatacağız. Ee, son uyarımızı veriyoruz. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Ee, burada Yağmur'un oyuncak bebeklerini tanıttık.
Evet.
Yağmur bunlarla çok oynuyor. Gerçekten cidden çok oynuyor. Siz de alabilirsiniz bence, kızların da vazgeçemeyeceği oyuncaklar. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.